Kendini Roma senatörü olarak hayal et. Subura'da, Roma'nın ünlü eğlence semtinde yürüyorsun. Sıradan bir genelevde müşteri hizmet eden tanıdık bir figür görüyorsun. Ucuz makyajın altındaki o narin hatları tanıdığında kanın donuyor. Bu sıradan bir fahişe değil. Bu Valeria Messalina, Roma İmparatoriçesi, İmparator Claudius'un karısı. Şehrin en düşük vatandaşlarıyla anonim karşılaşmaların verdiği heyecan için kendini gönüllü olarak aşağılıyor. Bu çaresiz fuhuş yapmaya zorlanan bir kadın değildi. Bu Roma İmparatorluğu'nun en güçlü kadını, geceleri saraydan gizlice çıkıp sıradan fahişelerle yarışıyor, cinsel dayanıklılıkta herhangi bir kadını geçebileceğini kanıtlamaya kararlı. Roma dekadansı hakkında bildiklerini sanıyorsun, Messalina hakkında keşfedeceğin şeyler Caligula'yı koro çocuğu gibi gösterecek. Çünkü Roma'nın 3. imparatoriçesi sadece gücünü kötüye kullanmadı. Cinselliğini bir imparatorluğu dehşete düşürecek şekillerde silahlaştırdı ve nihayetinde kendi korkunç kaderini mühürledi. Milattan sonra 38 yılında Roma, mükemmel görünen bir imparatorluk düğünü kutladı. Valeria Messalina, daha 15 yaşındayken İmparator Claudius ile Romalıların değer verdiği her şeyi simgeleyen bir törenle evlendi. Asalet, bereket ve ilahi soy hatlarının devamı. Bir imparatoriçenin olması gereken her şeydi. Genç, güzel, antik bir patrisyen aileden ve imparatorluğa meşru varisler sağlayabilecek kapasitede. 13 yaş büyük olan ve modern tıbbın serebral palsi olarak tanıdığı fiziksel engeli bulunan Claudius, böyle bir ödülü elde ettiği için minnettar görünüyordu. Çağdaş kayıtlar Messalina'yı klasik Roma güzelliğine sahip olarak tanımlıyor. Solgun ten, altın saç ve aristokrat yetiştirmenin işareti olan rafine hatlar. İmparatorluk görevlerini mükemmel yerine getiriyordu. Claudius'a iki çocuk doğurdu ve devlet törenlerinde uygun saygınlıkla görünüyordu. Roma toplumu kadınları katı kategorilere bölen sıkı ahlaki kodlar altında işliyordu. Erdemli karılar ve anneler en üst kademeyi işgal ederken, fahişeler ve sanatçılar sosyal hiyerarşinin dibinde bulunuyordu. Bir imparatoriçenin kadınsı erdemi o kadar tamamen vücutlaştırması bekleniyordu ki, uygunsuzluk söylentileri bile hükümeti istikrarsızlaştırabilirdi. Kamu beklentisiyle özel gerçeklik arasındaki kontrast, Messalina'nın davranışını sadece skandal değil, imparatorluk istikrarı için gerçekten tehlikeli hale getirdi. Ama Palatine Sarayı'nın mermer duvarlarının arkasında çok daha karanlık bir şey gelişiyordu. Dini törenlerde zarafetle gülümseyen ve saygın akşam yemekleri düzenleyen genç kadın, her türlü aşırılığı gördüğünü sanan Roma aristokratlarını bile şok edecek gece maceralarını gizlice planlıyordu. Dönüşüm Messalina'nın imparatoriçe olarak ilk yılında saray hizmetkarlarının davranışlarında tuhaf değişiklikler fark etmeye başlamasıyla başladı. Alışılmadık saatlerde yorgunluk iddiasıyla muhafızlarını gönderiyor. Sonra kimliğini gizleyen sade giysiler giyerek odalarından çıkıyordu.
Başlangıçta gece gezintileri zararsız isyan gibi görünüyordu. Saray yaşamının boğucu protokollerinden kaçarak macera arayan genç bir kadın. Ama Messalina'nın gece kaçışları masum kaçışmaktan çok daha hesaplı ve rahatsız edici bir şeye hızla evrildi. Roma'nın fahişelerinin rutinlerini incelemeye başladı, tekniklerini, bölgelerini ve müşterilerini öğrendi. Bu sıradan gözlem değildi. Askeri kampanyanın metodolojik hassasiyetiyle araştırma yürütüyordu. İlk belgelenmiş olay, geleneksel sosyal rollerin geçici olarak tersine çevrildiği ve normal ahlaki kısıtlamaların gevşetildiği milattan sonra 40 Saturnalia Festivali sırasında meydana geldi. Claudius dini törenlere katılırken, Messalina kendini sıradan vatandaş olarak gizledi ve Subura bölgesine girdi. Sıradan Romalıların nasıl yaşadığına dair merakla başlayan şey, profesyonel sanatçılar karşısında cinsel üstünlüğünü kanıtlama takıntısına dönüştü. Çağdaş tarihçi Tacitus, Messalina'nın aldatmacasını keşfeden saray içindekilerden gelen fısıltılı hesapları kaydetti. Bir genelev sahibine yaklaşmış, tek gece anonim çalışma teklif etmişti. Gerçek kimliğinden habersiz olan işletmeci, heyecan arayan aristokrat kadın gibi görünen kişiyi kabul etti. Ama Messalina'nın o gece performansı işletmenin şahit olduğu her şeyi aştı. En deneyimli çalışanlarından daha fazla müşteriye hizmet etti, aşırı taleplere alışkın profesyonelleri bile şoka düşüren bir iştah sergiledi. Şafak yaklaştığında ve diğer fahişeler çalışmayı bıraktığında Messalina ayrılmayı reddetti. Daha fazla müşteri, daha fazla meydan okuma, bir imparatoriçenin herhangi bir sıradan fahişeyi geride bırakabileceğini göstermek için daha fazla fırsat istedi. Genelev sahibi sonunda onu ayrılmaya zorladı. Ama zarar görmüştü. Messalina gerçek çağrısını keşfetmişti. İlk genelev deneyiminden sonraki aylar içinde Messalina görünür çılgınlığının arkasındaki hesapçı zihni ortaya koyan gece aktivitelerine sistematik yaklaşım geliştirmişti. Onu saraydan kaçıracak güvenilir hizmetkarlar ağı kurdu, görünümünü tamamen değiştiren kılık değiştirme düzenlemeleri yaptı ve Roma'nın yeraltı cinsel ekonomisinde özgürce dolaşmasını sağlayan sahte kimlikler yarattı. Ama basit fuhuş Messalina'nın rekabetçi doğasını tatmin etmek için yeterli değildi. Kendisiyle Roma'nın en ünlü kurtesanları arasında yarışmalar düzenlemeye başladı. Tek gecede herhangi bir profesyonelden daha fazla müşteriye hizmet etme yeteneği üzerine büyük meblağlar bahse girdi. Bu yarışmalar özel işler değildi. İmparatoriçelerinin kendini eğlence için aşağılamasını izlemek için toplanan zengin Romalıların izleyici kitlesini çekti. Bu yarışmaların en ünlüsü milattan sonra 41'de Messalina'nın Roma'nın en ünlü fahişesi Sille'ye dayanıklılık yarışması meydan okumasıyla gerçekleşti. Kurallar açıktı. Gün batımından şafağa kadar en fazla müşteriye hizmet eden altın servet kazanacaktı. Roma soyluları mekanı doldurdu. İmparatorlarının karısının et arenasında gladyatör gibi yarışmasını izlerken bahis oynadı.
Yıllarca deneyimi olan profesyonel Silla, gece boyunca kendini dikkatli şekilde ölçtü. Gece süresini verimli yönetmek için teknikler geliştirmişti ve ilerideki uzun yarışma için gücünü koruyordu. Şafak'ta 25 müşteriye hizmet etmiş ve yorgun ama galip olarak kendini ilan etmişti. Messalina daha yeni başlıyordu. Silla yenilgiyi kabul ettikten sonra bile imparatoriçe yeni müşteri kabul etmeye devam etti. Sadece cinsel iştahın çok ötesine geçen bir dürtüyle sürükleniyordu. Tarihsel kayıtlar o gece nihayetinde 30'dan fazla erkeğe hizmet ettiğini öne sürüyor. Sadece daha fazla gönüllü bulunamadığında durdu. Zaferi kutlanmadı. Eşi görülmemiş ve derinden rahatsız edici bir şeye tanık olduklarını fark eden Romalılar tarafından korkunç sessizlik içinde izlendi. Psikolojik etkiler müthişti. Bu aşağılayıcı koşullara zorlanmış çaresiz kadın değildi. Bu, eğlence olarak aşağılanmayı seçen dünyanın en güçlü kadınıydı. Messalina imparatorluk statüsünün aşağılanmayı daha az değil, daha heyecanlı hale getirdiğini keşfetmişti. Kamu saygınlığı ile özel aşağılanması arasındaki kontrast ne kadar büyükse, tatmini o kadar yoğun oluyordu. Ama bu kamu yarışmaları, Messalina'nın sonunda tüm Roma hükümetinin istikrarını tehdit edecek sistematik sapkınlığa inişinin sadece başlangıcıydı. Messalina'nın fuhuş yarışmalarının şok edici olduğunu düşünüyorsan, cinsel takıntılarını kalıcı hale getirmeye karar verdiğinde ne olduğuna hazır değilsin. Sana anlatacağım şey, az önce duyduklarını sistematik olarak planladığı operasyonla kıyaslandığında masum deneyim gibi gösterecek. En rahatsız edici kısma dalmadan önce, gelenleri kaldırabilirsen abone ol ve beğen butonuna bas. Ve kesinlikle aşağıya nerede dinlediğini yazmayı unutma. Dünyanın her yerinden insanların insan tarihinin en karanlık tarafları hakkında aynı merakla bağlanması inanılmaz. Sonraki aşama Roma İmparatoriçesini cinsel rakipten çok daha tehlikeli bir şeye dönüştürecekti. Milattan sonra 42'de Messalina, onu skandal imparatoriçeden imparatorluk güvenliği için gerçek tehdide dönüştüren çizgiyi aştı. Tarihçilerin daha sonra Roma tarihindeki en küstah suç işletmesi olarak adlandıracağı şeyi kurdu. İmparatorluk koruması altında işleyen, aristokrat kadınların personel oluşturduğu ve şehrin en güçlü adamlarına hizmet eden üst düzey genelev. Operasyon, seçkin sosyal toplantılar için özel kulüp kisvesi altında Campus Martius yakınlarındaki lüks villada açık görünürde gizlendi. Messalina imparatorluk otoritesini katılımcı toplama için kullandı. Esasen soylu kadınları ailelerinin politik veya mali yıkım tehdidi altında işletmesine katılmaya şantaj etti. Gönüllü katılım gibi görünen şey aslında imparatorluk tahtının tam gücüyle desteklenen zorunluluktu. Messalina'nın suçlu dehasının müşteri seçiminde yatıyordu. Sıradan fahişeler gibi rastgele müşteri hizmet etmek yerine, imparatorluk çıkarları için değerli bilgilere sahip senatörleri, askeri komutanları ve zengin tüccarları kasıtlı olarak hedef aldı. Her karşılaşma konuşmaları kaydeden, zayıflıkları tespit eden ve Messalina'nın daha sonra politik manipülasyon için kullanabileceği istihbarat toplayan gizli hizmetkarlar tarafından belgelendi. İmparatoriçe esasen kendisini Roma İmparatorluğundaki en bilgili bireylerden biri yapan bal tuzağı operasyonu yaratmıştı.
Hangi senatörlerin imparatorluk politikalarına karşı çıkmayı planladığını, hangi askeri komutanların vatan haini düşünceler beslediğini ve hangi tüccarların vergi kaçırdığını veya mal kaçakçılığı yaptığını biliyordu. Bu istihbarat ağı Messalina'ya kocasıyla birlikte imparatorluğu yönetmesi gereken adamlar üzerinde eşsiz güç verdi. Yöntemleri sofistike ve psikolojik olarak yıkıcıydı. Devlet işlevlerinde dikkatli gözlem yoluyla hedefleri belirledi, sonra villasındaki özel toplantılara davet edilmelerini ayarladı. İçeri girdikten sonra misafirlere giderek daha egzotik eğlence sunuldu, kimlikler ancak uzlaştırıcı eylemler gerçekleştirdikten ve belgelendikten sonra açıklanan aristokrat kadınlarla karşılaşmalarda doruk noktasına ulaştı. Kurbanları üzerindeki psikolojik etki hesaplı ve acımasızdı. Bilmeden imparatoriçenin kendisiyle veya politik müttefiklerin karı ve kızlarıyla ilişkiye girdiğini keşfetmek. Mutlak sessizlik ve uyum sağlayan şantaj katmanları yarattı. Messalina cinsel utancı politik kontrole dönüştürmüş, isteklerine karşı çıkmaya cesaret edemeyen uzlaşmaya varılmış yetkililer ağı yaratmıştı. Ama operasyonunun en rahatsız edici yönü Roma toplumunu bir arada tutan temel ilişkileri nasıl yozlaştırdığıydı. Aristokrat kadınları sınıflarına ihanet etmeye zorladı. Politik liderleri ilkelerine karşı hareket etmeye zorlayıp evlilik ve ailenin kutsal bağlarını manipülasyon ve kontrol araçlarına dönüştürdü. Yabancı büyükelçiler mantıklı açıklama olmaksızın belirli bireyleri kayıran Roma politika kararlarında tuhaf düzensizlikler bildirmeye başladı. Askeri atamalar imparatoriçenin desteğine sahip olan vasıfsız adaylara gitti. Ticaret anlaşmaları imparatorluk çıkarlarıyla hiçbir belirgin bağlantısı olmayan tüccarları kayırdı. İmparatorluğun karar verme süreci, imparatorla evli olan genel ev patronu tarafından sessizce altüst edilmişti. Bu sistematik yozlaşma bile, Messalina gizlilik içinde faaliyet göstermenin artık yeterince heyecanlı olmadığına karar verdiğinde yaşananlarla kıyaslandığında hiçbir şeydi. Milattan sonra 44'e gelindiğinde, Messalina'nın güç ve sapkınlık iştahı gizli operasyonlarla tatmin edilebilecek her şeyin ötesine geçmişti. Hem eğlence hem de politik tiyatro işlevi gören, Roma seçkinlerini imparatorluğun liderliği üzerindeki kontrolünü pekiştiren aşağılayıcı gösterilere katılmaya zorlayan ayrıntılı kamu orgilerini düzenlemeye başladı. Bu etkinlikler kendiliğinden partiler değil, dini festival kisvesi altında gizlenmiş imparatorluk gücünün dikkatli şekilde orkestra edilmiş gösterileriydi. Messalina çeşitli tanrı ve tanrıçaları onurlandırdığını iddia ederek, sivil görevleri yerine getirme bahanesiyle senatörlerden, karılarından ve diğer yüksek rütbeli yetkililerden katılım talep ediyordu. Saygın dini gözlemler olarak başlayan şey, kademeli olarak sistematik cinsel aşağılama sahnelerine dönüştü. İmparatoriçe bu toplantıları saygın törenlerden çok daha kötü bir şeye kademeli olarak yükseltme teknikleri geliştirmişti. Geleneksel ritüellerle başlayacak, sonra otantik antik uygulamalar olduğu iddia edilen giderek daha samimi unsurlar tanıtacaktı. Katılımcılar ne olduğunu fark ettiklerinde Roma ahlakının her ilkesini ihlal eden aktivitelere katılımlarını kabul etmeden itiraz edemeyecek kadar uzlaşmaya varmışlardı. Messalina'nın psikolojik manipülasyonu bu etkinliklerde zirvesine ulaştı.
Aristokrat erkek ve kadınları kamuya açık şekilde aşağılamaya zorlamanın, onların daha sonra otoritesine karşı çıkmalarını engelleyen ortak utanç bağları yarattığını anlıyordu. Katılan herkes bu toplantıların meşru dini gözlemler olmaktan ziyade imparatorluk seks partileri olduğu kurgusunu sürdürmede suç ortağı oldu. En korkunç hesaplar Messalina'nın politik rakiplerini izlerken ve yorum yaparken birbirleriyle performans sergilemeye zorlamasını anlatıyor. İmparatorluk politikalarına karşı çıkan senatörler kendilerini meslektaşları önünde çıplak ve aşağılanmış buluyorlardı. Saygınlıkları yok oldu ve otoriteleri kalıcı olarak uzlaştı. Cinsel aşağılamanın politik muhalefeti etkisiz hale getirmek için infazdan daha etkili olduğunu keşfetmişti. Ama belki de en rahatsız edici olan Messalina'nın bu etkinliklere daha genç katılımcıları dahil etmeye başlamasıydı. Saray kayıtları önde gelen ailelerin ergenlik çağındaki oğul ve kızlarını dini gerçeklik için katılımlarının gerekli olduğunu iddia ederek topladığını öne sürüyor. İmparatorluk otoritesine sorgusuz sual itaat etmek için yetiştirilen bu gençler kendi sömürülerinde isteksiz katılımcı oldular. İmparatoriçe, kendisine karşı çıkmanın bütün aile soylarını yok edecek aktivitelere katılımı kabul etmeyi gerektirdiği sistem yaratmıştı. Ebeveynler kendi katılımlarını itiraf etmeden çocuklarını koruyamazdı. Politik liderler kendi suç ortaklıklarını açıklamadan onun suçlarını ifşa edemezdi. Tüm Roma yönetici sınıfını kapsayan sistematik şantaj yoluyla kendisini esasen dokunulmaz hale getirmişti. Yabancı gözlemciler diplomatik müzakereler sırasında Roma yetkililerinin tuhaf davranışlarını not etmeye başladı. Daha önce kendinden emin senatörler gergin ve boyun eğer görünüyordu. Askeri komutanlar dikkatsiz ve korkmuş göründü. İmparatorluğun liderliği, cinsel utancın insan davranışını kontrol etmek için askeri güçten daha güçlü olduğunu anlayan imparatoriçe tarafından psikolojik olarak kırılmıştı. Milattan sonra 48'de Messalina'nın güç ve skandal takıntısı, imparatorluk aşırılığına alışkın Romalıları bile şok eden eşi görülmemiş bir eylemi gerçekleştirdiğinde nihai ifadesine ulaştı. İmparator Claudius Ostia'da tahıl sevkiyatını denetlerken Messalina aylardır peşinde koştuğu yakışıklı genç senatör Silius ile tam düğün töreni düzenledi. Bu gizli iş veya sembolik ritüel değildi. Dini törenler, resmi tanıklar ve resmi sözleşmelerle tamamlanmış yasal Roma evliliğiydi. Messalina esasen kendisini imparatordan boşanmış ve imparatoriçe unvanını elinde tutarken başka bir erkekle evlenmiş ilan etmişti. Roma hukuku yeni evliliğini meşru olarak tanırken, aynı zamanda Claudius'un karısı olarak kaldığından yasal ve politik etkiler müthişti. Düğün kutlaması, Roma'nın kalan yozlaşmamış aristokrasisinin çoğunu içeren çok günlük orgiye dönüştü ve sonunda en uzlaşmaya varmış müttefiklerini bile Messalina'nın imparatorluk otoritesine karşı açık isyana geçtiğini kabul etmeye zorladı.
Aktivitelerinin özel zevk veya dini gözlem olduğunu iddia etmeyi bırakmıştı. Bu imparatorun otoritesine ve imparatorluğun istikrarına doğrudan meydan okumaydı. Bu dönemdeki Messalina'nın psikolojik durumu gerçeklikten tamamen kopuşu öne sürüyor. Silius'u imparator, kendisini de onun imparatoriçesi olarak anmaya başladı. Görünüşe göre sadece irade gücü ve şantaj kurbanlarının uyumluluğu yoluyla Claudius'u değiştirebileceğine inanıyordu. Silius'un adına emirler çıkarmaya ve egemenliklerini meşrulaştıracak resmi taç giyme töreni planlamaya başladı. Başlangıçta imparatoriçenin ilgisiyle övünen genç senatör, kendini imparatorluk hırsı ve cinsel takıntının kabusunda mahsur buldu. Messalina'nın nihai fantezisinin odak noktası olmuştu. Sadece cinsel hakimiyet değil, Roma İmparatorluğu'nun sapkın vizyonuna göre tamamen politik dönüşümü. Tarihsel kayıtlar çok geç olduğunu fark ederek, onun ölümcül oyununda piyon haline geldiğini anlayıp kaçış yolları planlamaya başladığını öne sürüyor. Bu arada Claudius, sadık azatlılar hayatlarını riske atarak krizi bildirene kadar karısının evliliğinden habersizdi. İmparatorun ilk tepkisi inançsızlıktı. Messalina için bile imparatorluk makamını elinde tutarken bigami imkansız görünüyordu. Ama tanık ifadeleri ve resmi belgeler dahil kanıtlar birikince, Claudius sadece kişisel ihanete değil, potansiyel iç savaşa karşılaştığını fark etti. Karşılaşma hızlı ve acımasızca geldi. Claudius sadık birliklerle Roma'ya döndü ve Messalina'yı yeni evliliğini kutladığı bahçelerde karşıladı. Çağdaş kayıtlar onun son anlarını meydan okuma ve terörün karışımı olarak tanımlıyor. Utanç ve cinsel kontrolün ağının nihayet imparatorluk hayatta kalma içgüdüsünden daha güçlü bir güçle karşılaştığını fark ettiği an. Messalina'nın infazı hızlıydı ama silinmesi sistemlikti. Claudius adının tüm kamu anıtlarından çıkarılmasını, görüntülerinin yok edilmesini ve varlığını tartışmayı vatan hainliği yapan damnatio memoria ile hafızasının lanetlenmesini emretti. Bir imparatorluğu kontrol etmek için cinsel güç kullanan imparatoriçe, devlet gücünün nihai ifadesi yoluyla kendisi kontrol edildi. Ölümü, cinsel skandalların imparatorluk yönetişiminin itici gücü olarak politik yeterliliği neredeyse değiştirdiği bir dönemin sonunu işaret etti.